Demir madeni kazacak hale gel.
Bunu kazanmıyor ya. Kaç?
Kazarsın.
yüz yetmiş mi istiyor? Öyle bir şey istiyordu galiba.
İşte demir madeninden sonra sen asıl kazmaya başlayacaksın.
Bir problemim var. Şu an kazdığım maden level atlatmamaya başladı ve daha yükseğinde kazdım. Zor level atlatıyor yani.
Normalde bir maden bir level atlatması lazım. Tabii bir e, sarı renkte yanan var.
Yeşil yanıyor.
X mi? Bir de yeşil yanan var. Sarı renkte yanan bir level atlatıyor. Yeşil renkte olan birkaç tane kazıman lazım. Öyle hatırlıyorum. Mitrili kazıyabilecek hale gel. Para kazanmaya başlarsın. Çünkü mesele mitril değil. Mitril de para ediyor da. Mesele şey. O mitril taşını kazarken yanında bir taş düşüyor. Şu an sana dandiği düşüyor onun da. Onun iyisi düşüyor. Onlar çok para ediyor.
Selamun aleyküm.
Selam abi.
Aleykümselam Osman abi.
Abi nerelerdesin ya?
Vay gençler, ne yapıyorsunuz?
Ne yap?
Ne yapalım abi? WoW'a devam. Sen ne yapıyorsun?
Geliştirmeye devam.
İyi, ben de ne yapayım? Oynuyoruz. Boş boş.
Görmüyor seni. Görmüyor seni bayağıdır ya.
Evet.
Ee, giriş çıkış saatlerimiz denk gelmiyor demek ki.
Ha.
Olabilir.
Evet. Evet. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Elik abi ya.
İyi abi.
İyi.
Para kazanmanın derdindeyiz.
İyi kazanabiliyor musunuz mu? İnşallah.
Vallahi abi şöyle söyleyeyim. Ben bir beş yüz lira kadar kazandım.
beş yüz T L.
Haha T L.
Niye? O kadar az.
Abi daha kası ge- şey, çarı geliştirmeye çalışıyorduk.
Ha,
Yani asıl para şimdiden sonra. Gerçi ben farklı bir şey deniyorum şu anda da.
Eğer tutarsa.
Darker than a bee crumb's belly hole in here.
Ha, o hesaplarda bir şey var mı?
Biri satıldı abi işte.
Vedat'ınki mi satıldı?
Aha, Serhat'ınki gitti. Ee, sağ ol abi.
İyi, hayırlı olsun.
Eyvallah.
Bakalım benimki de gidecek gibi.
Abi benim çar satıldı da. Şöyle bir durum.
Para, parayı mı çekemediniz?
O Melih. Yok. Melih. Melih'ten çar alan oyuna çar alan çocuğu bağladık öyle değil.
Hı hı.
Yani şu, bundan sonra çocuk bizden bir çar aldı, memnun kaldı. Hatta feedback falan bıraktı. O çocuk çar aradığı zaman gene bizden çar alır yani. Öyle söyleyeyim.
E, güzel.
No, no, you don't bite
<clears throat>
Bu güzel bir gelişme.
me. I bite you!
Çok iyi bir gelişme ya. Üçüncü feedback. Devamı gelirse bence güzel. Seninkini arayıp duran var mı Vedat?
Abi ben sonradan fark ettim. Ee, o ekrana bakmadım. Site bildirim gö- göndermemiş bize. Ya bizim hesapları kaç kere çekmeye çalışmışlar.
Hı hı.
Sedat'ın hesabını da benim hesabımı da denemişler almayı.
Benimkine bakan yok tabi.
Seninki yok abi maalesef. Ee, ödeme onayında kalmışlar hep.
Niye ödemede ne gibi bir sıkıntı yaşamışlar?
Abi site ödeme onayı için kimlik mimlik istiyor. Kimlik fotografisi, kendi resmini gönder falan filan gibi saçma sapan şeyler yapıyor. Onu bazen yapamayanlar oluyor. Bazen yapmak istemeyenler oluyor.
Bring him up!
Anladım.
Onda takılıyor.
Anladım. İyi, iyi satıldı inşallah.
İnşallah abi. Ya çocuk çünkü geçen şey dedi. Ee, kriptonda dedi o kadar para olsa yani şey Coinbase hesabında ikisini de alacağım dedi. O kadar parası yoktu.
Ulan,
Birini aldı ama büyük ihtimalle parası olduğunda öbürünü de alacak.
e, bu adam ne yapıyor bu kadar hesabı peki? Melih'ten alıyor, sizden alıyor.
Abi satıyor. Bir yerde satıyor kesin.
Melih'in yaptığı işi yapıyor bence abi. Alsatçı.
Al sat yapıyor.
Sat yapıyor.
Yani daha değerli bir fiyata hangi sitede satılıyor? Ya bu fiyatlar da bizi bize yeter. Yani daha istemem abi.
Yani doğası gelirse tabii ne ala ama bu